Merhaba sevgili hanımlar, Nezihe ile Makrome kanalıma hoş geldiniz. E, makrome kanalı diyoruz ama ben bu sefer size tığ ile güzel bir Amerikan servisi göstermek istiyorum hanımlar. Kağıt ipten şöyle kağıt ip kullandım. Harika bir Amerikan servisi oldu. Gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel, çok basit bir model. Trabzan ile şöyle köşeleri falan da çok güzel. Harika bir model. Sofralarınızı süsleyecek güzel, şık bir şey. Şimdi hanımlar, e, bunun için ben şöyle bir ip kullandım. Şöyle hanımlar, bir e, yumaktan e, bir taneden fazla çıkıyor. beş taneden tam altı tane çıkıyor. Hatta biraz da ipiniz artıyor. Ve üç buçuk numarada tığ kullandım. Şimdi hanımlar, dilerseniz hep beraber modelimize başlayalım. Şimdi hanımlar, ben zincir çekerek göstereceğim. Ufak bir parçada size göstereceğim. Kenarlarını da ördüğüm e, diğer parçada göstereceğim. Şimdi ilk önce zincirimi çekiyorum. Şöyle. Zincirimizi sıkı çekmiyoruz hanımlar. Şöyle. Dediğim gibi ufak bir parçada e, size göstereceğim ama zincir sayım elli yedi tane hanımlar. elli yedi tane zincir çekiyoruz. Bu kadarı yeter zaten. E, elli yedi tane zincir çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş tığıma doluyorum. beşinci zincirin içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Dediğim gibi elli yedi tane zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. dört tane zinciri bırakıp beşinci zincire batarak trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Şöyle. Evet. Geri dönüşü de göstereceğim şimdi size. E, trabzanlarımı yapıp sırayı tamamladıktan sonra hemen şöyle örgümü çeviriyorum. Üstüne almadan ilk trabzan tepesine batıyorum.
Bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Hemen yanındaki, bakın buraya dönüş yapmıştım. Yanındaki trabzan tepesine batarak trabzan yapıyorum. Şöyle. Bu şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. Evet. Şimdi ben diğer parçada göstermeye devam edeceğim. Şöyle bakın. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra. Hanımlar on beş sıra yaptım. Ölçü olarak da göstereyim. Şimdi bunun bir de kenarlarını dolanacağız. Şöyle ölçüyorum. Hemen şuradan. Şöyle otuz altı santim. Evet, otuz altı santim oldu. Siz dilediğiniz sayı, e, ölçüde yapabilirsiniz. Ben kendi yaptığım ölçüleri size veriyorum. Ondan sonra şimdi hanımlar bakın on beşinci sırayı yaptıktan sonra şöyle köşeye bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Buradaki trabzana şöyle aradaki boşluğa batıyorum. bir, tekrar aynı boşluğa batarak iki tane trabzan yapıyorum. Kağıt ipten dolayı biraz zor yapılıyor ama hanımlar gerçekten çok da güzel oluyor. Şimdi buraya iki tane trabzan yaptım. Yandaki zincir olan yere iki tane de buraya. Bu aradaki boşluğa yapıyoruz hanımlar. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Şimdi e, buraya gelmeden hemen şu iki tane e, sırayı birbirine bağlayan yere şu aradaki boşluğa batarak bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar buradaki trabzana iki trabzan yapıyorum. Tekrar e, zincire, bakın bu zincir olan yere iki tane trabzan yapıyorum.
Tekrar buraya hanımlar, şu araya batıyorum. Şöyle tekrar bir tane trabzan yaptım. Bu ara olan yer hanımlar, göstereyim. Şu, şurası oluyor. Geri dönüp bir sık iğne yapıyoruz ya, oraya batıyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi bu sırayı tamamlayayım. Şu köşeye geleyim. Dönüşü tekrar size göstereyim. Evet, sırayı şöyle tamamladım. Bakın. Şöyle yaptım. Şimdi köşeye geldik. İki tane buraya trabzan yaptım. Sonra hanımlar şöyle şu ilk başlangıç zincirime şöyle batıyorum. Tekrar buraya bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. iki tane, bakın buradaki yaptığım trabzana iki tane trabzan yapıyorum. Sonra bu battığım, en son yaptığım trabzanı battığım yere tekrar batıyorum. Bir trabzan da buraya yapıyorum. Şimdi hanımlar bakın, ilk sırada zincir çekip üstüne trabzan yapmıştım. Her zincire bir trabzan yapmıştım. Şimdi tam bu trabzanın karşılığında zincirin boşluğuna batarak hepsinin karşısına bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle bakın, buradaki trabzan hemen şu zincirin içine batıyorum. Hemen karşısına batıyorum. Şöyle. Evet. Bakın karşılıklı olarak hepsinin karşısına denk gelecek şekilde bir trabzan yapıyorum. Şimdi kenar şöyle şu şekilde dönüyoruz. Sırayı buraya kadar geliyorum. Aynı buradaki gibi köşeyi dönüyoruz, geliyoruz. Ve dördüncü köşeyi tekrar gelip burada bitiriyoruz. Şöyle hanımlar tekrar size göstereyim. Bitmiş hali de şöyle. Çok güzel oluyor. Bitmiş halinin de şöyle ölçüsünü size söyleyeyim hanımlar.
Evet, kırk bir santim. Şöyle kırk bir santim. Siz istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.